Selamünaleyküm. İkindi ezanıyla beraber dersimize başlıyoruz. Gerçi ezan bitmek üzere artık. 21. dersin, cüzün 3. dersi. Ahzab suresi. Biraz ezan da dinlemek istiyorum aslında. Evet, 21. cüzümüz Sunta. 18 oy sandığı, 418 ordu evi. Bu zaten bu kısımda Hendek Savaşı ile ilgili bir ayetler var. Ahzab suresinde. Şimdi başlangıcı ve iz ehadne edindi, aldı minen nebiyyine, nebilerden misakahüm, misak, söz aldı. Nereden? Nebilerden Allahu Teala ne yaptı? Sağlam söz aldı, edindik. Ehazne edindik. Bir defa öyle aldık, sürekli öyle geliyor. Yani burada aldık manasında. Suntalardan, şimdi birleştiriyoruz. Suntalardan yapılmış ordu evine sığındı askerler. Bunlar müminler. Yani hayalimiz öyle. Oy sandığının içerisindeki örtüleri de almışlar, üzerlerine böyle bir bürünmüşler ve korku içerisinde beklediklerini hayal ediyoruz. Ve korku içinde sabaha kadar beklediler. Niye? Çünkü dışarıda korkunç bir kum fırtınası var. Dehşet içinde kılıç, kalkan seslerine karışmış insan feryatları, hani dışarıda neler olduğunu da göremiyorlar. Neler oluyordu dışarıda? Bu fırtına onları da mı alıp götürecekti? Böyle bir kaygı, korku içerisinde sabaha kadar beklediler. Şimdi bu olayı burada anlatıyor kısmen. Kısmen de gayet de anlatmış. Evet Ahmet, bir başlayalım annem. Hayalimizin temeli bu. Fırtınanın olduğu zaman kafirlere ve münafıklara Allahu Teala nasıl bir korku salmış.
Bismillahirrahmanirrahim.
Müminlere nasıl yardım etmiş. Başlayalım.
Ve iz ehadna minen nebiyyine
Nebilerden edindi.
mithaqahum
Misakahum, misak, söz.
ve minkum minke
Senden, nebilerden aldık söz. Senden bir. İkincisi
ve min Nuhi ve İbrahim'e
Nuh'tan, Hazreti Nuh'tan, Hazreti İbrahim'den ve
ve Musa ve İsa ibn Meryem
şöyle Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan ve Meryem'in oğlu İsa'dan. Ne yaptı? Sağlam söz aldı. Evet.
ve ehadna minhum mithaqan galiza.
Onlardan, evet, sağlam misak aldı onlardan. Aldı onlardan misak, sağlam, galiza.
Evet.
Liyes'ele sâdıkîne
Sormak için sadıklara,
an sıdkihim.
sadıkihim. Doğrulara doğruluklarını sormak için. Hani doğrular mı değiller mi bu sözü alıyor Allah-u Teala dünyaya gönderiyor. Bu vazifeleri de veriyor. Söz aldı çünkü o vazifeler onlara gelecek. Efendime söyleyeyim, bu vermiş oldukları sözde doğrular mı değiller mi sadıklara sadık olup olmadıkları sorulacak.
Ve e'adde lil kafirine
Vaat etti kafirlere Elim bir azabı da kafirlere vaat etti.
azaben elima.
Böylece doğruların doğrulukları dünyada ispat oldu. Kafirler de ispat ettiği için kendilerinin kafir olduğunu, isyankar olduklarını, onlara da nedir? Elim bir azap var.
Ya eyyühellezine amenu zkuru ni'metallahi ni'metallahi aleyküm.
Devam et. Aleyküm. Ey kimseler imanlı. İmanlı olan kimseler, zikredin nimetini Allah'ın sizin üzerinize olan. Aleyküm, sizin üzerinize Allah'ın nimetlerini ne yapın? Zikredin, bir hatırlayın onları. Ey iman sahibi olanlar, imanlı olanlar.
Ni'metallahi aleyküm.
Heh.
İz ca'etkum cunudun
Gelmişti hani ordular.
feerselna aleyhim
Ersenle gönderdik, Resul'den gönderilme. Gönderdik aleyhim, onların aleyhlerine, onların üzerlerine neyi gönderdi?
rihan ve cunuden lem teravha.
Tamam. Rihan, rihan rüzgar. Bir fırtına geldi. Kum fırtınası olmuştu orada, hatırlayın. Bu Hendek Savaşı'nın son kısımları. Bir rüzgar gönderdi onların üzerine ve onlara ordu geldi. Gökten melek orduları geldi. Sizin göremediğiniz. Sizin göremediğiniz ordu geldi diyor. Ha, onların üzerine.
Ve kânallâhu bimâ te'melûne besîrâ.
Ve de diyor Allah idi. Ne yapıyor idi? Amellerinizi görüyor idi. Yani halen görüyor, o an gördü de. Allah amellerinizi görüyor.
İz câukum min fevkikum.
Hani gelmişlerdi. Fevkiküm, fevkinizden yani üstünüzden, üst tarafınızdan ve
Ve min esfele minkum.
Esfele, yani esfele minen nardan hatırlayın, en dibi, dibinizden, alt taraflarını, altınızdan, üstünüzden, her taraftan ne yaptılar? Saldırdılar. Şimdi Hendek'i kazmışlardı, hatırlıyoruz o savaşı. Hendek'le ordunun gelmesini engellediler. Fakat Medine'nin hani bir de Yahudilerin kalesi vardı. O kaleden ne yaptılar? Erzak yardımında bulunuyorlardı kafirlere, gelen o orduya, ordulara. Böylece ne oldu? Bizim savunmamız, Müslümanların Hendek Savaşı'nda savunması kırıldı. Yani o ordu mesela o kalenin içerisinden Medine'ye girse girecek. Öyle bir tehlike hali.
Altınızdan ve üstünüzden gelselerdi ve iz
Ve izâgatil ebsâru.
gözleri ne yaptı o müminlerin? Gözleri kaydı onların.
Ve belagatil kulûbul hanacira.
Hanacira. Hanacira boğazlarına. Hanacira kalpleri boğazlarına geldi korkudan.
Ve tezunnûne billahi zunun.
Zannettiniz. Zanlarınız ile Allah'ı zannettiniz. Zanlar uydurdunuz Allah'a zanlarınız ile. Öyle diyelim. Allah hani bize yardım etmeyecek mi? Ne olacak bu halimiz? Mahvolduk, öldük, bittik, gidiyoruz.
Hünâlike btuliyel müminûne.
İmtihan olundu. İşte bak o sırada imtihan olundu müminler.
Ve zülzile zilzalen şedîdâ.
Şiddetli sarsıntı ile, şiddetli bir sarsıntı, zelzele ile, şiddetli bir zelzele ile ne oldu o an? Müminler imtihan oldu. Müminler imtihan oldu. Zelzele ile. Nasıl bir zelzele? Şiddetli bir zelzele ile.
Ve iz yekulul münafıkûne.
Demek ki kestim.
Söyle.
Bu zelzele sadece yer kabuğunda olmuyor. Bir de müminlerin kalplerinde oluyor. Büyük imtihanlar bazen insanın kendi şahsıyla ilgili, kalbiyle ilgili bir imtihana giriyor. O imtihanda ne oluyor aslında müminler? Durumları nedir? İmanları nedir? Bu durumda imandan vaz mı geçiyorlar ve sağlam mı imanları, yoksa tamamen Allah'a mı sığınıyorlar? Böyle bir zelzele. Zelzele nerede? Bu defa dünyada, yeryüzünde değil, kalplerde. Alayım. Bundan sonra devam edeyim.
Ve iz yekulul münafıkûne
Hani demişti münafıklar ve
vellezîne fî kulûbihim meradun.
kulubihim merazun. Kalplerinde maraz olan, merazun, kalplerinde maraz olan ve münafıklar hani demişlerdi ya.
Ma vaadana Allahu ve resuluhu illa gurur.
Resulühü, Allah ve Resulü vaat etmedi bize bir şey. Ne oldu?
İlla gurura.
İlla gurura, boş şeylerden başka.
Ve iz gâlet taifetun
Dedi. O işte bak münafıklarla ne oldu? Müminler orada kesin bir şekilde ayrıldı. Münafıklar ve kalbinde maraz olanlar ne dediler? Allah ve Resulü bize hiçbir şey vaat etmedi. İlla gurura, illa boş şeyler.
ya ehle Yesribe
Ey dediler ki bunlar, ey ehli Yesrib, onlar dediler ki taife, bir taife dedi ki ey Yesrib, Yesrib halkı, Yesribliler. Devam edelim.
la mukame leküm ferci'u.
Mukame leküm. La mukame, mukavemet gösteremezsiniz. Leküm siz.
Ferci'u.
Fercu'u biz hani rica olarak kullanıyoruz. Rucu, geri dönün.
Ferci'u ve yestezinu Feriqun minhumun nebiyye
İzin istedi bazı fertler minhüm hüm onlardan minhümün nebiye nebiden izin istediler.
nebiyye yekulune inne buyutena
Dediler ki onlar büyütene büyüdüğümüz o evler
avratu ve ma hiye
avrattır. Yani savunmasızdır. Avrat manası neymiş kelime olarak? Savunmasız.
bi'avra
Büyüdüğümüz evler savunmasızdır dediler. Halbuki neydi? Ve ma hiye değildi avrah. Savunmasız değildi.
yuridune illa firar firara
Yürümek istiyorlardı. Nereye? İlla firara, firara. Yani firar etmek istiyor, kaçmak istiyorlardı. Yürüdükleri şey aslında oydu. Dilekleri, yapmak istedikleri. Yoksa evleri savunmasız falan avrat değildi.
velev duhulet aleyhim
Dahil olsalardı
min aqdariha
aklariha çeşitli yerlerden
thumma su'ilul fitnete
ve gelselerdi fitneyi sorsalardı. Hani fitne yapar mısınız diye sorsalardı diye düşünün burayı.
la'atevha
Etaf hemen atılacaklardı.
ve ma
Telebbesü.
telebbethu
Telebbesü çeşitli bir yerlerden hemen tenha tenha yerlerden, öyle düşünün burada telebbesü. Tenha yerlerden fitneleri oraya buraya sokuşturup insanları kandırmak için uğraşacaklardı.
biha illa yesira
İlla ki bu neydi? Onlar için kolaydı. Yesira.
ve lekad kânû
Ve lekad katiyen oldu.
ahedullaha min qablu
Daha önceden olmuşlardı, ahit vermişlerdi Allah'a.
la yuvellûne edbar
Edbar. Dönmeyeceklerine dair.
kâne ahdullahi mes'ûlâ.
Nedir? Kâne oldu ahdi, ahit verilen Allah'a olan ahit mesuliyet ister diyor burada Allahu Teala. Madem ki siz böyle bir mesuliyet verdiniz, bu ahit mesuliyet ister. Sanırım ben bunları size kayıt için göstermeyi unuttum. Ezan okunuyordu o esnada, bir an unuttuk. Evet. 21. cüzümüz de Allah'ın izniyle bugün bitti. Dediğimiz gibi dün size söylemiştik, bugün hadis derslerimiz de başlıyor. İkinci bir video olarak hadis videosu çekeceğiz.